Hayırlı günler güzellerim. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün güzellerimle tahinli börek yapalım dedim. Hadi buyurun gelin böreğimizi yapmaya başlayalım. Kızlar burada tariflerimizi sayalım. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Burada iki yüz milimlik bardakla dört bardak unumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı ılık suyumuz var. Bir çay bardağı da ılık sütümüz var. Burada da iki tane yumurtamız var. Kuru mayanın yarısını koyuyorum kızlar. İki kaşık şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada bir bardak tahinimiz var. Bir bardak da şekerimiz var. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce yüzüğümüzü bir çıkartalım. Unutuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle unumuzun üstüne tuzumuzu şöyle dolandıralım kızlar. Şekerimizi önce mayamızı koyuyoruz, şekerimizi koyuyoruz. Ilık suyumuz bir bardak, bir bardak da ılık sütümüz. Yağımızın yarısını koyacağım kızlar. Tahini açacağım yarısıyla da. Eğer tahininiz normalse yağınızı hepsini hamurunu açabilirsiniz. Benim tahinim biraz koyu. Yağın yarısını tahini açmak için bırakıyorum. Yani yoğun ya, yoğun olduğu için Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtamızın bir tanesini içine kırıyoruz. Bir tanesini beyazını da gene koyuyoruz. Üstüne de sarısını ayırdım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurmaya başlayalım kızlar. Ellerimi yıkadım ben bu arada. Bugün de dedim güzellerimle tahinli börek yapalım dedik. Bu arada kanalıma yeni gelen komşularım var. Hoş geldi, sefa geldi hepsi de. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak böreklerimiz o kadar güzel olur kızlar. otuz dakika dinlendireceğim yoğurduktan sonra hemen açmaya başlayacağım.
Hamurumu iyice yoğurdum kızlar. Çok güzel oldu. otuz dakika bekleteceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Hiç un falan gerekmedi. Çok güzel yumuşaklığı. Bu şekilde kapatalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. otuz dakika bekletelim. Şu şekilde mayası gelsin. Mayası gelince görüşelim kızlar. Mayamız otuz dakika oldu. Hep beraber bakalım kızlar. Şöyle. Hmm, çok güzel gelmiş. Harika. Pazılayalım. Hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Bir on beş dakikada pazılayınca dinlenecek kızlar. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dört parçaya bölelim. Şu şekilde pazılarımızı alalım kızlar. El mayası deriz. El mayasını alsın. Şu şekilde. İki pazıdan da yapabilirsiniz. Masam küçük olduğu için ben dört pazıdan yaptım. Masa büyük olunca iki pazıdan da açılabilir. Çok güzel olmuş hamurumuz. Bu şekilde. Şöyle. Şöyle biraz el mayasını alsın kızlar. Ondan sonra açmaya geçeceğiz. Şu şekilde.
El mayasını alsın, açarken görüşelim kızlar. Kızlar şöyle tahinimizi güzelce koyu bak kıvamı. Zeytinyağıyla biraz açacağım ben. Şu şekilde tahinimizi tabağımıza boşaltalım. Yarım yağ bırakmıştım ya. Onu da şu şekilde hamura sürerken rahat sürebilmek için sıvı yağımızı da bu şekilde katalım. Hamurumuzun el mayası geldi. Hamurumuzu da açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde kızlar. İlk pazımızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim. İncecik açacağız. Yerimiz, alanımız geniş olacak kızlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Merdanesi olanlar merdaneyle de açabilir. Ben açamıyorum merdaneyle. Alışmamışım. Bunu alacağım ben birazdan. Bu şekilde incecik açacağız kızlar. Kızlar hamurumuzu ben açıyorum. Bu şekilde. Birazdan tahinimizi süreceğiz. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor tahinli çöreklerimiz. Bismillah. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde. Aziz Allah, ezan okunuyor. Celle Celaluhu. İkindi ezanımız okunuyor. Şu şekilde kızlar. Fırçayla da yedirebilirsiniz. Şöyle iyice tahini yedirelim ki. Hı. La ilahe İllallah. Bismillah. Şu şekilde şekerimizi Ceviz. Şöyle cevizliyi sonra yapacağım. Cevizimiz varmıştı. İkisini cevizli yapacağım kızlar. İkisini de düz yapacağım. Bu şekilde sündüre sündüre açacağız. Tahta olacak ki masamızın naylon olduğunda yuvarlaması çok zor oluyor. Bu şekilde şöyle yuvarlayacağız kızlar. İncecik olacak. İçindeki tahinlerimiz de bu arada yuvarladıkça inmiş oluyor. İncecik oldu. Kalın yerleri böyle elinizle uzatabiliyorsunuz. Şu şekilde kıvırarak geliyoruz kızlar. Burayı da şöyle altına alalım. Tepsimize koyacağız. Şu şekilde öbür pazımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı yörelerde pazı deniyor. Bazı yörelerde çeşit çeşit söyleniyor kızlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Evde ceviz vardı. İkisini cevizli yapacağım. İkisini sade yapacağım kızlar. Şöyle fırçayla süreceğim teminkini. Şu şekilde iyice yedirmek istedim. Fırçayla da zor oluyor da koyu. Tahin koyu ya. Bir de bundan deneyim dedim. Yuvarlayınca birbirine geçiyor zaten de. Şu şekilde tekrar hamurumuzu şöyle yapalım kızlar. Böyle güzel oluyor. Her tarafına eşit dağılıyor. Bir de fırçayla deneyim dedim. Hı. Tahinli börek yapıyoruz hep beraber bugün de. Çok güzel oluyor. Hamurumuz da çok güzel olmuş. Baklava hamuru gibi. Bu şekilde şekerimizi, cevizimizi şöyle,
Biz bunun tahinini çektiriyoruz.
hı,
Makinede çektirdik.
değil mi?
Ha, hazır değil bu.
Hazır market tahini değil kızlar.
Değil. Ha, şeyde Dağ Kapı diye bir yer var.
Şöyle evde cevizim varmıştı.
Orada çektiler.
İkisini de cevizli yapayım dedim. Şu şekilde harika oldu. Yeterli. Şöyle ne bol ne sıkı kızlar. Bir karar saracağız. Harika oldu. Şimdi şöyle. Hem tahinlerimiz daha güzel dağılıyor kızlar. Şöyle de vurabiliriz. Bu şekilde. Daha güzel. İçindeki tahinler daha güzel dağılıyor kızlar.
Harika oldu. Şu şekilde bir taraftan saralım. Şöyle sarıyoruz kızlar. Tepsimize koyalım. Öbürlerini de açalım biz.
Aynı şekilde.
Kızlar biz hepsini yaptık. Tahinli böreğimizin güzelce. Şöyle yumurtamızı da sürelim. Tepsi mayasını da getirdim ben bu arada. Benim pazılarım küçük olduğundan bu kadar kabardı. Yumurtamızın bir tane yumurtamızın sarısı yetecek. Bu şekilde hepsine getirelim, her yerine sürelim kızlar şöyle. Sürülmedik yer varsa oradan bana söyle Mustafa Efendi. Bazen konuşuyor benim kameraman, bazen konuşmuyor. Bu şekilde tahinli böreklerimiz de fırına gitmeye hazır. Hepsi güzel eşit kızarsın diye her yerine sürüyorum kızlar. Şöyle kavrulmuş susamımız var. Üstüne tahinli çöreklerimizin olmazsa olmazı susamı. Harika oldu. Bu arada fırınımı açtım kızlar, iki yüz dereceye. Alt üst ısınıyor. Hı. Fırınımıza gidelim hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Bir alt üstten ikinciye kızlar koyuyorum böyle. Şöyle güzelce pişsinler. Harika oldu. Tahinli pideler.
Kızlar tahinli pidelerimiz pişti. Harika oldu. Mis mis. Çok güzel oldu. Neredeyse yakıyormuştum. Harika oldu. Biraz soğusun, servis yaparken sizlere göstereceğim iç dokusunu kızlar. Buraya bir güzel kokular sardı ki. Şuna bir bakın. Çok güzel oldu. Kızlar şöyle sıcak mıcak açacağım, göstereceğim sizlere. Gördünüz mü? Harika oldu, lepir lepir. Kokular mis mis sıcacık. Görüyorsunuz mu kanatlarını? Aralarını yakından çek. Harika oldu vallahi, şuna bak. Sıcak sıcak. Açmak istedim. Sıcak da olsa açacağım, göstereceğim güzellerime dedim. Şurayı açamadım işte. Gördünüz mü kızlar? Çok güzel oldu. Harika, mis mis. Bugün de hep beraber tahinli börekler yaptık güzellerim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum güzellerim. Beğeni tuşu bizi öne çıkar diyor. O yüzden sizden ricam videolarımızı sonunaca izleyin. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın güzellerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.